Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç saat on iki elli sekiz Cuma günü yaşanacak dolunaydan bahsedeceğim. Dolunay bizim için önemli gök olaylarından bir tanesi. Bilinç dışımızda şu enerji bizi yönetecek arkadaşlar. Güçlü bir enerji, çünkü dolunay enerjileri güçlüdür. Kişisel planda belki daha çok egosal konularda e, hırsa kapılacağız, mücadele edeceğiz. Özellikle de beşinci ev konularında çocuklar, yaratıcılık, sevgili konuları bir yandan şifalanırken bir yandan da bilincimizle birlikte e, dış dünyada e, olduğumuz e, alanda da ikili ilişkilerde aksiyon alacağız demektir bu. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç saat on iki elli sekiz Cuma günü yaşanacak dolunaydan bahsedeceğim. Dolunay bizim için e, önemli gök olaylarından bir tanesi. E, önemli gök olaylarından bir tanesi yeni ayken diğeri dolunay. Ancak her an ayın e, menzilleri gezmesinden dolayı aslında hep bir gündem var gökyüzünde. Fakat buralarda yeni aylarda yeni başlangıçlar, dolunaylarda ve yeni aylarla birlikte başlayan işlerin büyümesi, dolunayla birlikte bir şeyin görünür olup açığa çıkması ve sonra azalan bir enerjiye dönüşmesidir. İki yönüyle dolunayları biz görürüz. Şimdi dolunaylar arkadaşlar, güneşin ve ayın karşı karşıya olduğu, bizlerin bilinç yapımızla bilinç dışı yapımızın taban tabana zıt olduğu alanlardır. Dolunay Koç burcunda gerçekleşiyor. Ay altı derece Koç burcunda, Güneş altı derece Terazi burcunda. Ee, aynen Güneş ve Ay nasıl yüz seksen derecelik karşı karşıyaysa Koç ve Terazi burçları da bir o kadar taban tabana birbirine zıt burçlardır. Ee, aslında ikisi de eril enerjidir. Taban tabana zıt demeyelim. Biri hava, biri ateş elementidir. Koç aksiyona geçme, inisiyatif alma, egosal konularken Terazi daha çok e, ikili ilişkiler, e, ortaklıklar, anlaşmalar, uzlaşmalarla ilgilidir. Bu ne demek? Güneş e, Terazi burcunda ve on birinci evde olacak. E, biz e, bilincimizle birlikte insanlarla uyumlu olma, onlardan onay alma, birlikte ilerleme, paylaşma, eşimizle de işimizle de alakalı ortaklıklarda, ticari konularda bunu düşünürken bilinç dışımızda şu enerji bizi yönetecek arkadaşlar. Güçlü bir enerji, çünkü dolunay enerjileri güçlüdür. Kendi dikkate alma, kendini önemseme, önce ben deme, Ee, ve bu konuda bazen agresif, bazen saldırgan olma. Yani içimiz e, boş ver kızım önüne bak derken bilincimiz diyecek ki olur mu? Benim kadar onun da hakkı diyecek. Yani böyle birbirine zıt iki kişi bir araya gelir de bir konuda anlaşma sağlamakta zorlanır ya. İşte biz dolunaylarda böyle kişilik bölünmeleri yaşıyoruz arkadaşlar. Kendi içimizde yönsüzleşiyoruz. Çünkü bir tarafımız işte kuzeye giderken bir tarafımız güneye, birimiz doğuya, birimiz batıya gidiyor ki koç terazi aksı tam da böyle. Bir taraf doğu, bir taraf batıdır. Bir taraf ateş, bir taraf havadır. Biri iletişim, uzlaşalım, konuşalım derken öbürü aksiyon alalım, yeter konuştuğumuz der. O yüzden böyle bir alanda bulunuyoruz. Dolunay yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üçte gerçekleşecek Dolunay'da. Yükselen Yay burcunda, yükselenin olduğu alanlarda bizler özellikle kişisel alanımızda etkileşimde olur. Bu o demek. E, Venüs günü ve güneş saatinde gerçekleşiyor. E, bu dolunay demek ki e, bu dolunayla birlikte on beş günlük bir süreçte Güneş, Venüs, e, Güneş'in ve Venüs'ün bulunduğu e, burçlar bizi ayrıca etkileyecek ayın bulunduğu burcun dışında. Bunun dışında ay ikinci menzilde Koç burcunda. E, bu burç, burası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi Allah biz diyor ay için menziller yarattık e, ve ay o menzilleri gezdikçe ayın en büyük özelliği aldığı enerji yansıtmasıdır. E, alır ve verir. Bu noktada nefsin yaratıldığı bir menzil. İkinci menzil, stabilite, kararlılık hayatımızda olacak. Ancak nefis var, irade söz konusu. Koç var, nefis var. Orada ben olma, var olma konuları birazcık etkin olacak demektir arkadaşlar. Şimdi M C terazide bu arada, Mars terazide, Güney Ay düğüm terazide. Ee, şimdi böyle bir süreçte e, özellikle Güneşin ve Ay'ın bulunduğu burçlar ve onların yönetici gezegenleri de bizim için önemli. Yani tabii ki Dolunay e, Koç burcunda olduğu için bizim için Mars da önemli. Mars da terazide. E, biliyorsunuz yeni ay çekiminde bundan bahsetmiştik. Mars terazide çok daha rahat edemez. Mars hangi konuda aksiyon alacağımızı gösterir. Dolunayla birlikte on birinci eve geliyor M C. Toplumsal alanda terazi konuları, hak, hukuk, adalet, ilişkiler, ortaklıklar, ticaret, e, maddi kazanımlar, maddi ve manevi değerler, güzellikler, estetik konuları gündeme gelecek. Mars olduğu için mücadele ettiğimiz, Harekete geçtiğimiz konular da yine bunlar olacak. Anlaşmazlıklar, uyuşmazlıklar olabilir. E, nitekim dediğim gibi kendi içimizde de bunu yaşayabiliriz. İlginç olan, e, ben bunu bütün e, analizlerde çoğunlukla görüyorum. Yeni ay on beş derece numerolojik olarak altıya denk gelirken bu dolunayda, yeni ayın devamı niteliğindeki bu dolunayda altı derecede, bildiğiniz altı sıfır sıfır tam altı derecede gerçekleşiyor. Terazi Koç aksında beş on bir aksında gerçekleşiyor. on birinci aks yine bizim sosyal alanda bulunduğumuz dernekler, vakıflar, işte partiler, onlarla alakalı. Belli ki e, böyle dernekler, cemaatler, partiler noktasında bir aksiyon alınacak. Çünkü Güney Ay düğümü de orada. E, Güney Ay düğümü olduğu alana sıkışma, daralma getirir e, ve karmik dersler getirir, açığa çıkartır. Bu sefer e, on birinci evde, Güneş de on birinci evde. Bu çok e, güçlü bir e, on birinci ev göstergesi arkadaşlar bizlere. Hepimizin toplumsal olarak odağı orada olacak. Kişisel planda belki daha çok egosal konularda e, hırsa kapılacağız, mücadele edeceğiz. Özellikle de beşinci ev konularında çocuklar, yaratıcılık, aşk, sevgili konuları, e, bütün bu konularda belki harekete geçip aksiyon alacağız ve şanslı olacağımız alan burası iken, şifalandığımız alan burası iken, e, bir yandan şifalanırken bir yandan da bilincimizle birlikte e, dış dünyada e, olduğumuz e, alanda da ikili ilişkilerde aksiyon alacağız demektir bu. Şimdi arkadaşlar burada özellikle ben e, şu dikkatimi çekti. E, yirmi bir derece Terazi burcu Spica gibi yine e, önemli sabit yıldızlardan biriyle kavuşumda. Spica aslında ün, şöhret, toplumda yükseliş getirir. E, Mars Spica kavuşumları da bize e, bu alanda bir aksiyon alma, bazen de mücadele etme, bazen de çatışma getirir. Sabit yıldızlara genel olarak baktığınızda hep şunu görürsünüz. Hep böyle güzelliklerden bahsedilir. En iyi sabit yıldız bile ancak kavuştuğu gezegenle birlikte ve aynı zamanda doğasından kaynaklı burada getireceği ün, şöhret, e, yükseliş e, bazen sıkıntı ve zorluklarla da olabilir. Hani bazı insanlar yaşadığı sıkıntılarla gündeme gelirler ya, e, bilinmeye başlarlar, görülmeye başlarlar. Bu onu getirebilir Mars olduğu için, M C'de olduğu için ama genellikle ben bunu iyiye yorumluyorum. Toplumsal alanda belki inşallah e, akıllar, fikirler, ilişkiler şifalansın. E, arkadaşlar aslında şifalanmak çok kolay. Ama, e, ama neden şifalanmıyoruz biliyor musunuz? Çok mevcutu muhafaza etme çabasındayız. Ben buyum deme çabasındayız. Nitekim yine Ay Koç burcunda olduğu için Koç burcu birinci burçtur. Ben, ego, hırs, aksiyon, hareket, ateş elementi, özgüven konuları. Burada sadece kendine güvenme, başkalarına güvenmeme konuları var. Şimdi bunu dengeleyebilenler bu hayatta daha hızlı, daha kolay yol alabilenler. Yani hep söylüyoruz ya, gökyüzündeki olaylar herkesi farklı surette etkiler. Sizin bu sureti nasıl alacağınız, e, anlattığımız bu enerjiler karşısında verdiğiniz e, tepkiler, dürtüler, e, aldığınız tavırlarla çok alakalı. E, o yüzden zaten biz, en azından ben bu çekimi yapıyorum. Yani e, ne diyeceğiz? İlişkilerde hep çatışıyorsan çatışma arkadaşım. Çünkü gökyüzünde böyle bir enerji var. Hep karşında seni alttan alan adam almayacak bu sefer. E, kariyer planında olduğu için burası kariyerinde ani bir yıkım e, ya da kötü ünlü bir şöhret kazanabilirsin. E, çok iyi olduğun bir alanda e, bir anda aşağı çekilebilirsin. Ani bir düşüş de yaşayabilirsin. Ben hep şimdiye kadar böyle tavırda e, böyle bir tavıra sahiptim ve hep bana iyi geldi dediğiniz şey bugün iyi gelmeyecek olabilir. O yüzden arkadaşlar değişmek, dönüşmek e, noktasında e, gönüllü olmamız lazım. Özellikle Uranüs'ün Boğa'ya geçmesiyle birlikte ve şu anda Jüpiter Boğa'da ve Retro'da e, bize zaten eski kronik e, durumları, maddi ve manevi değerler noktasında yaşadığımız hem bedensel, bakın Boğa burcu aynı zamanda maddi bedenle direkt alakalıdır. Bedensel hazlarla alakalıdır. Bedensel işte Menkar kavuşumu olduğu için şu anda hastalıklarla alakalıdır. E zaten Uranüs toplumsal e, işte jenerasyonel bir gezegen olduğu için büyük kitleleri ilgilendirir. Ve burada da e, altıncı evde hastalıklar, maalesef hastalıklar evinde günlük hayatımızı sekteye uğratacak ani beklenmedik hem teknolojik gelişmeler, düzenimizi değiştirecek ama bunlar e, gelişmeleri gösterir. Şimdi arkadaşlar e, izlemediyseniz izleyin. Yeni ay videosundaki verdiğim e, esma tavsiyelerini burada da vereceğim. Çünkü yine hastalıklar, zihinsel konular, Merkür konuları e, gündemde olacak. Bu yüzden altmış altı ya vekil, dört yüz elli hasbünallah ve nimel vekil bizim bir yıllık süreçte e, sürekli yapacağımız esmalar olacak. Ancak bu sefer şöyle bir fark var arkadaşlar. E, dolunay güneş saatinde e, gerçekleşiyor. O yüzden güneş saatine uygun e, size bir takım esmalar vereceğim. Özellikle ya vasi yüz otuz yedi lütfu bol olan, ilmi, ihsanı, mağfireti, merhameti, her şeyi kuşatan, E, gam ve kederden kullarını kurtaran Allah demek. Bu noktada yüz otuz yedi Ya Vasi'yi bu dolunayda, dolunay vaktinde özellikle çekmenizi öneriyorum arkadaşlar. E, yüz altmış bir Ya Mani, Mani ismi Allah'ın aynen kelime anlamı gibi bir şeylere mani olan, engel olan Allah demektir. Burada da işte sıkıntılar, zorluklar, hastalıklar, felaketler, maddi ya da manevi değerlerden yoksunlaşma noktasında Allah'ın Ya Mani ismini referans ederek yüz altmış bir kere çekip sıkıntıların ve belaların biz ve topluma, insanlığa karşı Rabbimin mani olması noktasında dua ve niyazda bulunabiliriz. Bunun dışında kalbinin nurlanmasını isteyenler, çünkü güneş saati Allah'ın Nur ismiyle alakalıdır özellikle. Allah'ın Mümin ismini yüz otuz altı kere çekerseniz varsa düşmanlarınız galip olursunuz. Nitekim Mars'ın M C'de Terazi burcunda olması özellikle görünen düşmanlarınızın açığa çıkmasına da sebebiyet verir arkadaşlar. Yani birileri size içten içe düşmanlık yapıyordur. Bunun görünür olması, açığa çıkması, hani koynumda yılan beslemişim modunda deneyimler de yaşatır bize özellikle. Ee, ancak bu toplumsal alanda da yaşanabilir arkadaşlar. Onun dışında Allah'ın Ya Kadir ismi üç yüz beş kere Allah e, güneş saatinde bu isimle meşgul olanları başarıya ulaştırır. Muksit ismi iki yüz dokuz, eminim herkesin ihtiyacı olan isim, güneş saatinde çekildiğinde kişi borcundan kurtulur diyor büyükler. E, bu adaletin yerini bulacağı, e, borçlarınızın da inşallah bertaraf edileceği anlamına, e, enerjisine denk geliyor. O enerjinin açığa çıkmasına vesile oluyor. Allah'ın ismi Ya Muksit iki yüz dokuz. Evet, zaten arkadaşlar ayrıca yine hastalıklardan kaynaklı ve yeniliklerin açığa çıkmasından kaynaklı, ancak felaketlerden sonra yenilikler, hastalıklardan sonra şifa dediğimiz için maalesef Ya Hay on sekiz, bunları da size e, tabii ki iki yüz elli sekiz Ya Rahim sizlere tavsiye ediyorum. E, inşallah e, bizler ne yapacağız? Hep dediğim gibi değişime dönüşüme gönüllü olacağız. Eski benlerden sıyrılıp yeni benle şimdiki düzende sürekli düşe, zaten değişen düzene e, kendimden taviz vermek zorunda olmadan, ancak işte eskide tasvip ettiğimiz şeyleri bugün etmiyoruz. Eskiden beğendiğimiz şeyleri bugün beğenmiyoruz. Biz de değişiyoruz. Bunu görmek ve yeni fikirlere açık olmak, kulak vermek çok önemli arkadaşlar. E, bu süreçleri, bu e, Uranüs Boğa sürecini rahat atlatabilmemiz için, ki daha Uranüs Boğa'da olmaya devam edecek. Uranüs Boğa'da e, bazen Merkür konularında, bazen Güneş konularında, bazen Mars konularında, bazen Terazi'de, bazen Koç'ta, bazen Akrep'te ne yapacak? Bizim Geleneksel olanı yıkıp yeni bir düzene geçmemize sebebiyet verecek. Çünkü e, böyle bir enerjisi var. E, sabit düzenleri bozan ve bunu dünya çapında yapan bir gezegen. E, özellikle de yenilikler teknoloji üzerine, akıl, fikir, zeka üzerine e, bize yenilikler getirecek. O yüzden biz de direnç göstermeden e, açık olmak, kendimizle uyumlanmak, yeni düzenle uyumlanma noktasında ne yapacağız? Enerjilerin açık edilmesine müsaade edeceğiz arkadaşlar.